Allah Allah. Nerede kaldı acaba? Vaz mı geçti Fahriyeciğim ya? Ah kelebeğim ya. Ah kelebeğim.
Gel Fahriye ablacığım, gel. Evet. Buyurun. Bahsettiğim amcam Cevher Gadıoğlu. Da Fahriye abla.
Merhabalar. Ich bin Cevher.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum efendim. Efendim, size layık değil ama el emeği, göz nuru, kabul buyurun.
Çok naziksiniz. 5C Atakan.
Beşçi Atakan mı? Beşçi Atakan niye? Ha, bu şey ya, market, yeni bir market açılmıştı, oradan aldım onun ismi.
Amca, çoluğun çocuğun çiçeği.
Ve kadının bakışları o kadar tatlı, o kadar tatlıydı ki kapattı kepenklerini memleketin tüm pastacıları.
Ben anlamadım.
Ocaktaki bulgurum, lambur lumburum. Kaynarım sağ, fokur fokurum.
Amcam edebi yönünü geliştirmeye merak saldı bu aralar. O yüzden böyle bir şiir aşkı doğdu içinde. Şöyle yapalım ha, biz oturalım. Haydi.
Oturalım.
Haydi. Ha. Şöyle manzaraya yakın, denize yakın karşı otur amcacığım ha. Şöyle otur. Ben de şöyle oturayım.
<clears throat> Demek şiirle ilgileniyorsunuz. Ben de bayılırım şiire. Ne kadar zamandır?
Vallahi yani yeni düştüm ben şiire, birkaç saat oldu. Ha?
<clears throat>
Yani biraz da sayenizde oldu Fahriye Hanım yani. Çünkü burnumuz hokka, gözleriyiz mürekkep, kalbiyiz sayfalarım oldu. Ben de bu şiir aşkı sizinle de oldu.
Anlıyorum. En azından sanata ilgilisiniz.
Sanata ilgiliyiz canım. Sanat tabii. Yani şiir, müzik, <clears throat> Tiyatro hep sanata ilgiliyiz yani. Müzikte de iyiyimdir yani. Ben bülbül gibi şakıyım aslında.
Ya sesi çok güzeldir amcamın. Ha bülbül gibi şakır.
<laughs> Evet. İsterseniz bu kuble söyleyeyim yani.
Yo yo.
Tabancamın sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Alacağım başka yer, seveceğim başka yer. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Oy Fahriyeciğim.
Oy.
Amca sus sus kurban olayım, yanlış şarkı. Vokal yaptım ama olmadı, sus artık.
Çok affedersiniz. Fahriye Hanım, ben sözleri hiç dikkat etmedim yani. Benim aslında başka bir yerde gözüm yok yani.
Neyse. Kapayalım bu bahsi. Cevher Bey, duyduğuma göre siz de eşinizi kaybetmişsiniz. Zordur bilirim.
Evet. Son ana kadar hep yanındaydım rahmetlinin. Hiç unutmam, bir arı kuşu kondu pencereye. Rahmetli elimi tuttu. Gözümün içine baktı ve bir vasiyette bulundu. Toprağın altına girecek olan benim, sen değil. Sakın kendini benle gömme. Yeniden sev. Yeniden sevil ki ben de toprağın altında huzurla uyuyayım dedi. Bir daha hiç gözlerini açamayacak. Ölmeyecek bir daha. Ama hiç de acı çekmeyecek. Eğer ben onun sözünden dışarı çıkmazsam.
Amcacığım haydi bak aha geçti. Tamam artık ağlamak yok, bak sil gözyaşlarını. Bundan sonra sizi güzel günler bekliyor ya.
Doğru deyin yani. Doğru deyin. Affedersiniz Fahriye Hanım. Eşimi hatırlayınca çok duygulanayım.
Yok yok estağfurullah.
Doğru deyin ya, hiç böyle duygulanmamak lazım yani. Hayat devam ediyor yani. Ya bakın benim şiirim geldi yine ya.
Eyvah.
Neyin geldi?
Vallahi şiirim geldi ya. Bak. Yeni denizlere yelken açalım. Bize bir kayık yeter. Küreye ihtiyacımız yok. Elleriyiz, küreye bedel.
Aa.
<laughs> Oy amcam şakacı, şaka yaptı. Alman mizahı ne kadar da şakacı. Ben hemen bir çay getiriyorum size ha.
Aslında ben şiire çok gerçekçi, yani şaka değildi yani. Şiire çok gerçekçi yaklaşayım ben.
Belli.
Realist bir şairim ben.